Üçüncü videoda da karşınızdayım arkadaşlar. Gene yanımda Burak var. Hoş geldin kankim.
Hoş bulduk.
Omon Re. Üçüncü map'teyiz arkadaşlar. İlk iki bölümde birinci oldum. Bu da üçüncü bölüm. Bakalım bunda da birinci olacak mıyım? Önümde bir adam var.
Ölen kim? Sen miydin?
Yok kanka, ben beni öldürdüm de. Sen büyük ihtimal tam karşımda bir yerdesin, biliyor musun? Oğlum deli gibi tarıyorlar ha sen. Sıra yarışı oynuyoruz. Herkes tek. Kim kimi denk düşürürse. O nasıl bir refleksle vurdum adamı la. Ah. Birincisin.
Ben öldürdüm.
Sen öldürdün.
Evet.
Ya abi tablonun arkaya yapılmış. İp ne ya?
Yine ben öldürdüm.
Sen miydin o? Çık lan karşıma. Ulan pusarak oyun mu olur?
Ya.
Karbon attım lan, iyi mi? Arkadan vuramadı lan salak. Nasıl bir comeback?
Hadi be.
Oh. Ulan birinciliği vermeyeceğim lan sana. <laughs> Daha demin birinciydi de şimdi ben birinciyim ve...
Hayır.
Ne?
Kim birinci?
Ben.
Tabancadayım ben.
Ben de tabancadayım. Hem de son tabancadayım. Vurursam oyun bitiyor. Evet. Final vuruşu mu geliyor? Win vuruşu mu geliyor? Ananı sikim, öldüm.
Ben öldürdüm. <laughs>
Sana iyi kötü bir haberim var. Oyunu bitirdim bu arada. Tek attım dayı kafasına. Bam! Victory. Yetişemedik kanka. Son bir kille yetişemedin. <laughs> Sağlık olsun.
Ya.
Bu sefer iyiydin ama. <coughs> Keyifli oyundu. Eline sağlık.